Bugün kadın hastalıkları ve doğum uzmanımız Merve Hanım ile birlikteyiz. Merve Hanım, gebelikte cinsel ilişki sakıncalı mıdır?
Hayır, gebeliğin hiçbir döneminde cinsel ilişki sakıncalı değildir. Tabi buna istisnaları, özel durumlar mevcuttur.
Cinsel ilişki düşük yaptırır mı?
Hayır, gebelikte cinsel ilişki düşük yaptırmaz. Ee, ilk üç ayda bundan biraz e, hastalar, gebeler korkar. Fakat gebeliğin ilk üç ayındaki düşükler kromozomal e, genetik bozukluklara bağlıdır. Cinsel ilişkiye bağlı değildir.
Gebelikte cinsellik kimlere yasaktır?
Ee, evet, gebeliğin cinselliğin yasak olduğu bir grup hasta vardır. E, suları gelenler, e, erken doğum tehdidi olanlar, düşük tehdidi olanlar, e, sebebini bilmediğimiz vaginal kanaması olan hastalar, e, plasenta e, rahim çıkışını engelliyorsa, önde duruyorsa, bebeğin başının önündeyse ya da bir enfeksiyon varlığında çoğul gebeliklerde cinsel ilişkiyi yasaklıyoruz.
Gebelikte cinsel isteksizlik olur mu?
Evet, gebelik cinsel istek, isteği libidoyu çok değiştirir. Özellikle ilk üç ayda e, bulantı, kusma, uyku hali, halsizlik olduğu için ve gebeliğe alışma dönemi olduğu için libido istek çok azalır. İkinci trimesterde, yani ikinci üç aylık dönemde ise e, vaginal kanlanma, cinsel organlardaki kanlanmanın artışıyla bazen e, libido artışı e, normal dönemden de daha fazla bir cinsel, cinsel istek e, olabilir. Gene üçüncü trimester e, gebeliğin yükünün olduğu, pozisyon almakta zorluk olduğu için e, cinsel istekte azalma gözükebilir.
Orgazm gebeliği nasıl etkiler?
E, orgazmda uterusta çok e, kısa süreli beş on saniye süren kasılmalar olur. Fakat bu kasılmalardan korkulmamalıdır çünkü devam etmez. Ayrıca e, hazzın vermiş olduğu psikolojik değişiklikler de pozitif yönde etkileyecektir.
Cinsel ilişki esnasında bebeğe değilir mi?
Kesinlikle değilmez çünkü bebek uterusun içinde, e, amniyotik sıvının içindedir. Değme olasılığı yoktur. Hatta e, biz gebelikteki cinsel ilişkide korunmaya da özel durum enfeksiyon olmadığı müddetçe gerek yoktur. Kondom ya da prezervatif kullanılmasına gerek yoktur diyoruz.
Pozisyon ve sıklık ne olmalıdır?
Annelerin e, koruma içgüdüsü geliştiği için e, cinselliği istemeyebilirler. Pozisyon anne adayının istediği pozisyonda, istediği sıklıkta e, cinsellik anne adayının istediği müddetçe olabilir.
Gebelikte cinselliğin faydası var mıdır ve ne kadar süreyle izin veriyorsunuz?
Gebelikte kesinlikle cinselliğin faydası vardır. E, bir annenin psikolojisi açısından iyidir. Kilo almış bir kadının beğenilme e, içgüdüsü e, önemlidir. E, çiftler arasında paylaşım artar. Bir de son dönemde semenin içindeki e, prostaglandinler rahim ağzını yumuşatıp, rahimi kasıp doğumu kolaylaştırabilir. Ne kadar süreyle izin veriyoruz? Gebeliğin ilk döneminden son dönemine kadar e, cinsel ilişkide bizim özel e, sakınca var dediğimiz grupta değilse serbesttir ilişki. Hep beraber sağlıklı kalıp gebeliği sağlıklı ve keyifli geçirin.